Altı ayaklar alan verdi lan.
Ben hazırım. Hadi gidelim.
Ben de hazırım, hadi gidelim.
Ne?
Gel.
Let's go.
Bas.
Hadi gidelim. Sait, Sait seni bir arabaya salacağım öndeki.
Bas takip et.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Hepsi köprünün baş tarafında ya.
Tamam.
Gidelim.
Köprü.
Hangi köprü lan?
Abi şu bizim olduğumuz köprünün karşısında şu köşede ya. Hepsi şu köşesindeki evdeler. Bak tam işaretlediğim evdeler. İki takım orada birbiriyle fightlayacak. Girsek bombalarla bile
Sal orayı sal. A- alan geliyor hem.
E orayı biliyor, orayı biliyorum işte, ben de diyorum Lee'ye. Yok diyor Lee. Korkutuyor bizi anasını satayım.
Kanka
Hadi gidelim dese gideceğim yani. Orada adamlarla vururuz yani.
lan korkutmak değil. Bak hem alan dışı hem boktan yani fight. Tokyo fight anladın?
Nive ekibi var. Nive ekibini yakalarsak önümüzde.
Marked a location.
Önümde, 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 önümde.
Lan.
önümüz.
Önümde.
Önümüz. Bitir şunu.
Helalsin.
Adam var karşıda, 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 karşıda.
Tamam aldık onu, aldık. Tamam tamam tamam, açıktalar açıktalar. Helalsin oğlum, dikkat edin.
Lee gel geri. Lee arabaya gel.
Tamam tamam, ben onu vururum, ben onu vururum, ben onu vururum.
Gel abi arabaya.
Başka yok galiba. Şuradaki evleri evleri alın abi.
Oğlum arkasına araba var. Hadi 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 hadi.
Devam ki.
Nere abi?
Loot'a bakacağım da loot nerede ya?
Mert'i takip et.
Ha adam var.
Şurada.
Tamam.
Şurada.
Onu araçla. Kapat kapat.
Ona araçlar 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 araçlar.
Help!
Şurada.
Watch out! Help!
Burada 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 burada. Beyler. Beyler.
Buraya geldik kanka.
Abi sen sen şeyi alacağım ben.
Awesome.
Bomba geldi.
Patlamamış. Burada.
Balık iki takım birbiriyle fight bizi de aradan alalım.
Çok yaklaştım.
I'm knocked down.
Oha. Bana gel bana gel bana gel. Tek yedim ya.
Lee sana gelemem, şey gelmesi lazım.
Ben gelirim de sen o köşede bulunamam.
At. Direkt, direkt gel direkt gel.
Beyler sakin. Sakin. Sakin de kalın.
Smoke'lar var benim dibinde kaldırırsın.
Kimse yok zaten şu an orada. Lee'nin orada yok kimse.
Help!
Adam çatıdaymış be.
<laughs>
Tam face to face.
Sıralama beyler, sıralama kasın. Ya ortalığı karıştırma falan.
Bak şimdi. Şimdi. Lütfen şuraya çıkılıyormuş o.
Yaptım. Yaptım be kanka ya.
Çok iyi.
Yaptım be kanka be. Winner winner.
Şimdi biraz
Bekle. Bekle bekle. Sana bakıyor.
biraz rahatlamaları lazım.
Sana bakıyor. Sana bakıyor.
Hayır bana bakmıyor.
Sana bakıyor. Sana bakıyor o. Ay, yayından söylüyorlar ona.
Karşı, karşıya baktı.
Söylüyorlar sana. Arka. Ha, buggy.
Yok önümde.
Alan. Ha, bekle kanka. Bu tarafa bakıyor.
Buna mı bakıyor lan o?
Çıkacaklar onlar. Alan değiller. Gitsinler, boşver. Ha, oraya kafa geldi. Bir daha kafa. Aa, sana geliyor kanka, sana geliyor. Yayını izliyorlar. Helalsin be. Alırsın oğlum. Helalsin be. Kafa, yayını izliyorlar.
İki kişi aldım.
Yayını izliyorlar işte.
Yayın.
Bu maç yani bizim ismimiz olmalı ya. Gerçekten olmalı yani. Rahat oynarsak bak, infolu bir şekilde konuşarak gerçekten bir şeyler yapacağımıza inanıyorum ben yürekten. Ama konuşmanız lazım. Yani fightlarda falan konuşmuyorsunuz bu aralar. Bir tık konuşun bu maç.
Ben geriye geldim abi.
Aa!
Burada adam var.
Adam var. Oyna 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 oyna.
Geri
Önümde.
Watch out!
Dur bekle Sait. Beyler gel.
Bekle Sait.
Bekle Sait, geri çık. Helalsin oğlum.
Vurdum birini.
Helal lan Sait.
Çok iyisin.
Helal oğlum lan.
Helal lan Sait.
Geldim. Silahım yok ama geliyorum.
Bekle alacağım onu da.
Gördüm adamı. Canı yok, canı yok. İşa vurdum, canı yok.
Önümde.
Baygın o. Ağaçta var baygın. Kilimi çektim.
Bekle ben.
İçeri gireceğim. Arka gelirse bitirir beni. Kilimi çektim ben.
Arkada biri mi?
Candayım ben.
Kanka nasıl atladık adamı, helal be.
Tamam.
Canını doldur kanka. Başka diğeri.
Watch out!
Şu, şu, şu tarafı unutmayalım abi.
Ah, adam önümde.
Aldım.
Tamam.
Helalsin. Bitti mi direktmen?
Nice so, nice so. Tamam ya, scrimlere geri dönesim geldi birden. Ama telefona abi, telefon çok kötü bir durum ya. Telefon var ya, insanı bitiriyor.
dört x isteyene veririm. Tamam, onlar, onlar şeydir ya.
Bayağı açık.
Önünde adam vardır. Lee kanka dikkatli ol.
Burada
Aa.
Watch out!
Oradalar mı?
Aslında ben bunların şu yol üstü bir taşın arkasına pussam siz beni supportlasanız hepsini alsak aslında.
Ben seni supportlarım. Ben seni supportlarım. Halledeceğiz. Halledeceğiz.
İki kişi burada, bir kişi aşağı doğru iniyor bir kat.
Watch out! Watch out!
Lee benle gelsene.
Bir dakika.
Aşağı iniyorlar.
Bir önden bakalım biz. Sıkmayalım ama.
Bekle, gördüm adamı. Bekle orada.
Info, info lazım.
Enemies ahead!
Şu evin adı arkasında adam şu an.
Ben de gördüm, tamam. Tamam.
Göstermeyin abi.
Tamam, benim yerim iyi.
Pusu. Açığa, az açığa gelsin, hepiniz aynı anda sıkın.
Hep hep birlikte sıkın, tamam mı? Sıkacağınız zaman söyleyin, komut verin.
Hala çıkmadılar piyasaya. Adam öyle pusuyor mu ya cidden?
Beyler benim benim yerim nasıl? Bana bana bakın.
Lee bak sen ş-
Watch out!
Bana bak.
abi sen şu önündeki taş. Şu önündeki taşı alabiliyorsan.
Watch out!
Lee de abi sen şu önündeki taşı alsan.
Ay. Oğlum beni bana sıkıyorlar lan. Oğlum beni nasıl gördüler lan?
Ya oğlum.
Abi saçmalığa bak ya.
Tamam, ben de adamı gördüm ya.
Love var önümde.
Birazcık çıkarsa.
Ben ölebilirim bu arada. Benim yerim çok kötü.
Bize sana geleceğiz ki mecbur.
Alan ta ebesine verdi.
Beyler.
Gördüm adamı.
İki kişiler geliyorlar.
Bir saniye abi, bir saniye alacağım ben.
Oğlum nereye alıyorsun? Geldi lan adam.
Açıkta, kayada.
Marked a location.
Abi önüne gelen baygın.
Tamam çek.
Öldüm.
Watch out!
Yeri açıktı. Kili çektim ben.
Info.
Dedik.
O da baygın.
Watch out!
Taş. Çok iyisin.
Helal.
Ev
E- ev içi.
Baygın
Bir tane de
kaldı.
Ev
Enemies ahead!
son evde var galiba.
ev ev içi, ev içi, ev içi.
kişi kaldı.
Bitti. Bitti bitti. Go go go. Alana
Helalsin.
Tamam.
abi. Direkt alana. Direkt alana sal.
Alan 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 alana.
Oğlum nerede lan bu adamlar? Loot loot loot. Neredesin lan loot? Heh, burada.
Abi kit alabiliyorsan abi sana yakındı. Bana kit alabilir mi? Bende bir tane tek kit var.
Öbür adamlar nerede bilmiyorum ki ne.
Evlerdeler abi.
Bende beş tane kit.
Diğer adam evler.
Tam alana gidelim bu.
Oo tamam.
Karşıya.
Evet.
Karşıya geçtim ben. Kanka bunlar zaten açıktan gelecek, anladın mı?
Aha gördüm adamı.
Adamlar nerede?
Gördüm adamı, gördüm adamı, adamı gördüm.
İşaret.
Enemies ahead!
Tek kişi pusu yaptım hemen.
Alana gidecek o.
Enemies ahead!
Göstermeyin çıksın. Tek kişi de dalarız ya.
Alan, alan geliyor ama.
Burası alan kanka, ben alandayım.
Please.
Canaz. Alırız onu ya, bekle. Alana salmasın kendini, gel. Gel gel gel. Gel.
I'm not down.
Yukarı tepe var.
Tut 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 tut. Bak bize, bak bize.
Bir saniye abi.
Bak bize beyler. Beyler sis atın bize.
Ben beni vurdular.
Attım.
Kanka evden vurdu beni. Bu önümdeki ne oldu?
Watch out.
Li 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 burada.
Lee.
Watch out.
Helalsin oğlum.
I'm not down.
Çekemedi beni. Beni çekemedi. Bak öldü.
Watch out.
Alanı öldü o. Bana gelsene abi. Bana gel abi.
Alan geliyor. Hayır.
Alanda ölebilirsiniz.
Sağ... Hayır biz alana... Kanka gel kanka.
Kaldırabilir misin beni?
Ha... Hayır hayır. Lee.
Sağ tepede adamlar var.
S vurdum, S vurdum.
Lee gel kanka.
I'm not down.
Beni bırak git. Git koş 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 koş.
Koş abi koş sen.
<clears throat>
Sen koş abi.
Beni çıkartmazlar.
Yok abi şu an kimse kimse kimseye sıkmıyor.
At sis önündeki ağaca geç önce.
Beni çıkartmazlar.
Watch out.
Bu evdeler. Abi son altı bırakın çatısını.
Yani önündeki taşa geçersen var ya on numara olur. Helal sana.
Abi alana git.
Helalsin.
Abi bence tepe altından
Tamam.
abi sal daha alana git bence.
Tepe altından değil mi? Halledeceğiz ya.
Aynen.
Sakin.
Şu an alana almam bence daha mantıklı.
Şu kayada biri var mı Sait? Acaba?
Sol taraf iyidir bence. Şu. Alana koşacaklar. Sol taraftan bak.
Kanka yoklar burada, yoklar. Diğer tarafta hepsi.
Ha bak önünde sis var.
Solda.
Sis var.
Heh, orada.
Adamsın.
Bir yerde, önünde bir yerde. Tam bu, bu, bu tarafta tam sağ önünde.